Her şeyden önce hemen saç ekiminden sonraki gece, aynı gece kişinin özel bir pozisyon verilerek yatırılması sağlanır. Bu sayede yüzde ve başta daha az şişlikler olmakta, kişi sonrasını, saç ekim sonrasını daha rahat geçirmektedir. Üçüncü gün saçın ekilme yapılan bölgesi ve saç alınan bölgeleri yıkanmakta. Yine uzman ekip tarafından yapılması önerilmektedir. Daha sonraki süreçlerde tarif edilen yıkama şekilleriyle kibarca parmak uçlarıyla küçük masajlar yaparak yıkama şekilleriyle ve önerilen losyonların kullanılmasıyla saçlar istenildiği gibi çıkması sağlanmaktadır. İkinci aya kadar saçlar, ekilen saçlar dökülmekte. Üçüncü aydan sonra ise yeni saçlar çıkmaktadır. Saç ekiminden sonraki süreçte 8. aya kadar çoğunlukla saç ekimi tamamlandığı söylense de 11. aya kadar yeni saçların çıktığı görülmektedir.